Piyasa hattına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş olacak şimdi bizimle. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem.
Çok teşekkürler e, katıldığınız için. Şimdi bugün tabii e, piyasada Erdemir yatırımcısı nefesini tuttu, bilançoyu bekliyor. Ama akıllarda şu soru var. Yani hisse performansı yılbaşından bugüne bakıldığında BIST yüzün parlayan yıldızları kim desek en çok kazananlar içerisindeydi. Dolayısıyla Cemal, öyle sorayım ben de. Bilanço nasıl gelecek onu anlatamam beklentini. Acaba e, iyi hikaye fiyatlandı mı? Bundan sonrası için hissede gidecek yer yok mu? Bu da merak ediliyor.
Tabii ki. Güzem, çok haklısın. Özellikle Erdemir gibi hisseleri düşündüğümüz zaman aslında karları hemen hemen yani belli bir noktaya oturmuş oluyor. İçinde bulunduğumuz ya da bitirmiş olduğumuz çeyrekte. O yüzden daha çok sonraki dönemler önemli. Yani görünüm ne? E, aslında o önemli. Biz şu anda mesela üç nokta bir civarında bir kar bekliyoruz ikinci çeyrekte. Ama bu çeyrekteki önemli nokta nedir? Bir önceki çeyrek göre daha iyiydi. E, bu tabii ki bununla birlikte sadece bu beklentiyle gitmiyor. Acaba iki bin yirmi birin sonunda ne olacak? yirmi iki görünümü nasıl? Buna göre aslında özellikle döngüsel hisseler, M T A hisseleri hareket ediyor. O nedenle e, soruna şöyle cevap vereyim. Hareket henüz e, bitmedi. Hatta ortasının biraz ötesinde olabiliriz ama e, çelik dengelerinde çok negatif bir şey görmedikçe şimdilik hafif ayağımız hafif gazda gidebileceğimiz durumda ki senin de başta söylediğin gibi sadece son bir iki yıl değil yedi yıldır yukarı giden bir hisseden bahsediyoruz. Ama yine geçmişe döndüğümüz zaman aslında birçok mertebelerde birçok zorluklardan sonra belli bir noktaya geldi. Yani bu bütün dünyadaki trendlerle birlikte Erdemir özelindeki güçlü yanlardan kaynaklandı. Şöyle bağlayayım istersen. Şimdi üçüncü çeyrek, ikinci çeyrekte üç yüz on bir dolar per ton dediğimiz ton başına e, FAVÖK rakamı bizim beklentimiz. Bu nasıl olacak? Volümler iki nokta bir, bu nasıl olacak? İkinci çeyrekte önemli olan bizim için bunlar. Burada çok e, büyük sürprizler beklemiyoruz ama genel trend olumlu. Fakat yine sorunun başı, baştaki önemli konu önümüzdeki çeyrekler nasıl görünüyor? Şimdilik üçüncü çeyrekte neredeyse bize göre bitti. Orada da üç yüz doksan ton başına bir e, FAVÖK rakamı öngörüyoruz. Ve yılın tamamı için şöyle söyleyeyim, on dört on beş milyar T L'lik bir kar rakamına ulaşıyoruz.
Yani şöyle bakacağız. Şu anda hala en iyi temettü verecek potansiyeli olan şirketlerden işler iyi gidiyor şu an için. Ama biz acaba iki bin yirmi birin sonu neredeyiz? iki bin yirmi ikinin başı neredeyiz? Orayı anlamaya çalışıyoruz. Şimdilik iki bin yirmi iki için fiyatların düşeceği varsayımı üzerine koyuyoruz. Çünkü döngüsel bir sektör bu. Fakat bunu koymamıza rağmen bu yirmi yedi T L'ye ulaşıyoruz. Eğer mevcut trend bir süre daha giderse o zaman çok daha yüksek seviyeleri görürüz. Şimdilik dediğim gibi Çin yeni yılı Şubat'ta başlıyor. Onun öncesi Ocak, Şubat öncesi işte son çeyrek Ekim, Kasım gibi biraz daha hissiyatımız olur. Dediğim gibi burada hissiyatımız bir miktar yavaşlama şey fiyatların gerilemesi üzerine ve varsayımlarımız bunun üzerine kuruyoruz. Fakat yukarı potansiyeli de azımsanmayacak kadar çok. Çünkü dünyada birçok döngüsel konular var ve çelik döngüsünde de yukarıya doğru gelmiş olabiliriz. Ama bunun aşağı doğru imarelerini görmeden de açıkçası negatif tarafa geçmemek gerektiğini düşünüyoruz. Yine son olarak şunu da ekleyeyim. Tabii ki geçen yıl Temmuz'dayken biz yüzde iki, yani belki diyoruz ki tarihi düşük seviyelerde. O seviyelerde tabii ki değiliz. Onu unutmayalım. Yani o yedi sekiz T L gerçekten de fabrikanın yarısını yapamayacağınız seviyelerdi. Şimdi daha makul seviyelerde ama yine borsanın üzerinde bir getiri potansiyeli olan şekilde. Yani çok ölü fiyatlar kesinlikle değil tabii ekranda da gördüğümüz gibi. Ama genel anlamda hala portföyünüzün bir tarafında olması gereken döviz hareketlerine göre, döviz korkularına göre sizi koruyacak bir konumda diyebiliriz Erdemir.
Şimdi haberi al, gerçeği satma oluyor. Bugün çünkü hisse biraz sınırlı da olsa aşağıda, onu da sorayım. Bir de arkadaşlardan rica edeyim bir e, earning gelir hisse başı karlılık grafiğini de ekrana getirsinler. Bloomberg'ün e, analistlerinin hazırladığı bu şablonda da aslında her geçen çeyrek daha da güçlendiğini Erdemir'in görüyoruz. Bugünkü performansı nasıl değerlendiriyorsunuz Cemal?
Şöyle aslında günlük hareketler hep olabiliyor Gizem burada.
Hı hı.
Bazen şöyle örnek vereyim. Çok iyi bir çeyrekten sonra kar satışı gelebiliyor. Ama biz burada hep şuna odaklanıyoruz. Diyoruz ki mesela hedefimiz yirmi yedi T L. iki buçukta temettü ek olarak aslında otuz T L'ye göre bakıyoruz. Şimdi burada zaman zaman eminim kar satışları gelecektir. Yani bu olur. Yarın da olabilir. Bunu benim kestirmem çok zor. Ama şunu biliyorum ki her satış gelme durumunda yeniden alıcı bulma potansiyeli taşıyor. Ama dediğim gibi bu beklentim sadece bu değil, altını çiziyorum. Eğer biz ikinci çeyreği iyi bekleseydik, üçüncü çeyreği kötü bekleseydik zaten çoktan başlamıştık satmaya. Şimdi ne yapıyoruz biz? İkinci çeyreğe Almıştık. Biz daha sonra e, Temmuz'un başında da bir rapor yazdık. Orada da bayrak kaldırdık, dedik ki üçüncü çeyrek de iyi olacak. Hatta şu anda dördüncü çeyrek iyiye doğru gider gibi bakıyoruz.
Evet.
Burada bozulma görmediğimiz sürece kısa vadeli hareketler yeniden alım getirecektir diyebilirim.
Peki şimdi bugün gelecek olan bilançolar içerisinde Türk Traktör, Kozal, Vakıfbank, Başkent Doğalgaz ve Arçelik e, olacak. Bunlar içerisinde coverage'ınızda olan baktığınız hisseler var mı? Cemal, onu da sorayım.
Tabii e, Türk Traktör e, var. E, yine orada e, biz iyi sonuçlar bekliyoruz genel anlamda ama yani şu an için e, şöyle söyleyeyim size, piyasa beklentileriyle bizim beklentilerimiz yaklaşık birbirine yakın, iki yüz elli milyon T L'lik bir e, kar bekliyoruz Türk Traktör'de. E, orada bir, henüz bir bozulma görmüyoruz. O da uzun süredir iyi gidenlerdendi. Bu akşam için bizim aslında Erdemir'le birlikte Arçelik ve Türk Telekom'dan da beklentilerimiz var. Şimdi bu özellikle Türk Telekom tarafında biz bir nokta bir civarında bir milyar T L bir kar bekliyoruz. Ve uzun zamandır aslında döviz hareketlerinden negatif etkilenmişti. Hisse olarak, performans olarak aslında şirket bunları daha iyi hedge etmeye başladı. O yüzden bizim coverage'ımızdaki beğendiğimiz sekiz hissede biraz geri kalanlardan bir tanesi mesela Türk Telekom. Şimdi sonuçlara olumlu tepki verme olasılığını daha yüksek görüyoruz bu buralarda enerji biriktiği için. Neden? Çünkü genel anlamda hem ikinci çeyreği kötü geçirmediğini göreceğiz diye düşünüyorum. Hem de görünüme ilişkin bir bozulma olmadığı için. Arçelik e, Güzem daha enteresan bir noktada. Şimdi geri alım, ciddi bir geri alım programı var. Bunun daha çok azı kullanıldı. O yüzden aşağısı sınırlı. Ve bu şirkette stratejik önemli gelişmeler oluyor. Yani şu anda belki Türkiye'deki en önemli global şirket. Bunu açık ara söyleyebiliriz. Çünkü satın almalar yapıyor, şunu alıyor, bunu yap, alıyor. Ha, ikinci çeyrek özelinde satışlarını yine iyi büyüdüğünü göreceğiz. yüzde seksen beş civarında ama karlılık ilk çeyreğe göre daha düşük. Bir miktarda ham madde maliyetlerinin etkisiyle karlılığını biraz daha düşük göreceğiz. Fakat orada da yine sadece sonuçlara bakmıyoruz. Acaba öngörülerini yukarıya değiştirecek mi şirket ya da nasıl değişiklikler yapacak, bunlara bakacağız. E, ama şu anda baktığımız zaman genel olarak e, şirket karlarını, şirketlerin özellikle bizim takip ettiklerimiz iyi gittiğini gördük. E, ama bu akşam için baktığımızda Ereğli'de çok iyi sürpriz olmaz. İşte Türk Telekom'da da iyi olur. E, Arçelik'te de olmaz gibi e, görüyoruz ama üç şirkette de biz e, ciddi anlamda beğenmeye devam ediyoruz. Arçelik'in aşağısı her zaman konservatif olan yatırımcılar için e, az görüyoruz. Çünkü hem ihracat yapabilen bir şirket hem de önemli dengeleri olan bir şirket. Öte yandan Türk Telekom, Telekomlar gerçekten çok baskı altında. Bunun da tabii sebepleri oluyor. Daha çok regüle edilen sektörlerde bu sıkıntı oluyor. Kamuyla işi olan diyelim şirketlerde bu tip sıkıntılar oluyor. Ama Türk Telekom'da yani bunların arasından baktığım zaman yarına iyi tepki verebilir diye en azından şu an için çok günlük bakmamakla birlikte Türk Telekom gibi e, geliyor. Diğerlerinde de Gizem satır araları e, önemli olacak e, açıkçası. Yani bu sezon, kar sezonuna kadar biliyorsun piyasadaki hisse fiyatları çok baskı altındaydı. Gerçekten Mart ayından beri nefes almıyoruz. Araftayız. Onun farkında olarak biz incelemelerimizi yapıyoruz. Ama ona rağmen de gerçekten o yaşadıklarımıza rağmen daha dengeli gittiklerini görüyoruz. En azından bizim yakın radarımızda olan şirket. Tabii ki bazı şirketler de var. Gerçekten onların da durumu iç açısı diyebiliriz.
Şimdi Cemal, öte yandan Cuma günü gelen, geçen hafta Cuma günü gelen güçlü tarım dışı istihdam rakamları ve alt kırılımdaki rakamlardan sonra tabii daha da şahin Fed üyeleri görür müyüz diyoruz ve bu akıllara tek soruyu getiriyor. Beklenenden önce şahinleşme, sıkılaşma olur ve likidite piyasadan çekilmeye başlarsa Türkiye ne kadar ev ödevini yaptı? T C M B nasıl bir adım atacak? Ve zaten bu yıl bakıldığında rekor gelişen ülkelere sermaye girişi olmuşken bizden bir buçuk milyar doların üzerinde, tam e, küsuratlı rakam aklımda yok ama sende varsa sen paylaşabilirsin, ama kabaca bir buçuk milyar doların üzerinde bir hisse çıkışı oldu. Şimdi devamı gelir mi bu çıkışların? Ee, biz bu dönemde nasıl sinyaller vereceğiz yabancı yatırımcıya? Bu da önemli. Nasıl görüyorsun sermaye hareketlerini Türkiye'ye ve bu hafta T C M B'den beklentiniz nasıl?
Tabii. Şimdi aslında iki bin on bire bakarsak orada hatırlarsın Bernanke'nin konuşması sıkılaştırmaya işaret etti. E, aynı zamanda Türkiye yatırım yapılabilir ülkesi seviyesine gelmişti. Ondan iki bin on sekize kadar biz nefes almadan sıkıntı çektik. Yani ne oldu? Global sıkılaştırma. Sonra tam iki bin on sekiz iki bin on dokuzda nefes alacağız, genişleme başlıyor dedik. Fakat orada da bir seçim sürecine girdik. Sürekli bir e, belediye seçimi vesaire beş altı tane seçim yaşadık. Türkiye spesifik problemler ön planda çıktı. Yani biz aslında şu anda senin de söylediğin gibi likiditeden rahatlayacak modda olacaktık geçen yirmi yılımıza baktığımızda. Fakat ne oldu? Türkiye spesifik problemler ki hala var ne yazık ki. Kasım'da biraz nefes almıştık. Yabancı heh, tamam artık biraz toparlanıyor derken Mart ayında bir anda bütün yabancı yerli akıllı düşen bütün yatırımcılar biraz böyle yani aşağı doğru moralleri düştü.
Soruna gelince şu anda bizim Merkez Bankası tarafında bir faiz indirimi beklemiyoruz. Hareket beklemiyoruz. Önümüzdeki dönem aylara bakacağını düşünüyoruz. Ama şöyle bir ruh halini söyleyeyim size. Piyasadaki biz genelde iyi senaryo çizen bir ekibi, çizebilen bir ekibiz. Ben de başta olmak üzere. Ama biz bile her noktada o Mart travmasından kurtulamadık. Türkiye konusunda hiçbir zaman çok böyle uçamıyoruz ya da iyimser olmakta zorlanıyoruz. Yabancı da açıkçası bu noktada. Yani şu anda her zaman bir ayakları frende, bir ayakta gazda gidiyor. Şunu söyleyeceğim, bunu düşünürken de genelde yabancısı yerlisi diyorum ya, kurumsal yatırımcı bazımız da çok yükseldi. Gerçekten akıllı yatırımcı tarafında da çok hareketimiz var. Bireysel yatırımcımız da daha bilinçli. Özellikle bazı his, büyük hisselerde, küçük hisselerde gerçekten aklım ermiyor o tarafa. Ama burada böyle bir ortam içerisinde bir iyi habere ihtiyaç var. Biz burada faiz tarafında diyorum ya, sabah akşam tartışılan konular oluyor ama biz şurada bunu görüyoruz, yabancıda güvenin sağlanması öyle ya da böyle. Yani çünkü bizden daha fazla dataları var. Güven sağlanılma, sağlanması öyle ya da böyle gerekli. İşte bazen seçim beklentileri oluyor ileriye dönük, acaba şu bu deniyor. Ama bizim özellikle bu üç beş ayda kritik noktalardayız. Yani burada işte turizm biraz daha yavaş gidiyor, belki hızlanabilir ama ihracat ithalat dengesi, makro dengelerimiz birçoğu da düzgün aslında. Ama bilinmeyen şeylerimiz var. İşte inşaat sektörünü biz borsada çok olmadığı için göremiyoruz nedir problem, ne seviyede. Bankaların işte kredilerle ilgili durumunu göremiyoruz. Bizim göremediğimiz noktalar olduğu için nasıl Mart ayında da göremediysek bir gecede bir değişiklik olacağını, bu risklerde güzen var. Ama genel anlamda biz bu ortamda yine de faiz tarafında bir süre daha vaktimiz olacağını düşünüyoruz global likidite açısından. Çünkü pandemi daha geçmedi. Çok prematüre bir hareket yapmayacağını düşünüyoruz F E D tarafında da. Ama biz eğer önümüzdeki üç altı ay değerlendirmez, değerlendiremezsek ve yine daha çok kötü tarafta değerlenirsek ki global benzerlerimize göre yüzde altmış civarında iskonto ile işlem görüyoruz. Bu on yıl önce bile yüzde sekizdi. O yüzden burada bizim için bir hala bir altı aylık bir pencere var. Biraz daha bahçemizi düzeltmemiz için. Bu arada da biz seçici olup ihracat yapabilen, iyi perakende bu arada Son onu söyleyeyim.
Doğru.
Perakendeden alacağız sinyali. Çünkü çok beğenirler normalde yabancılar da Bimaş'ı, Migros'u, hatta Şokufa.
Ki pandemiyle nemalandılar, daha da e, hikaye yaratabilirler diyorsun Cemal.
Oradan hareket olmadı. Aynen, aynen, aynen.
Evet.
Onlar bile çok şey noktalarda, baskı altında bu yabancı ilgisinin kırılgan olduğunu gösteriyor. Ama önümüzdeki altı ayda bir pencere açılma fırsatı mı var mı dersen var derim.
Çok teşekkür ediyorum Cemal. Aktardıkların için Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ın görüşlerine değerli katkısını aldık.